Herkese <laughs> merhaba arkadaşlar. Şunlara bakın, herkes uyuyor şu anda. Geçen bölümde birbirimizle kavga etmiştik bu gemi için. Bununla pikniğe gidecektik. Şimdi herkes uyurken ben onlara şaka yapacağım. Onları pikniğe götüreceğim, denize, göle ya da. Şimdi gitmeden önce son hazırlıklarımı yapayım. Kimse uyanmaz inşallah. Uyanırlarsa götüremem çünkü. Şimdi herkesi yerleştireyim önce. Romeo'yu şuraya yatırayım. Neden yerleştiriyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Eğer düşerlerse çok kötü olur. Hem uyanırlar hem de başkalarını da uyandırırlar. Hepsi birden bana kızarlar. Onun için çok dikkatli ve uyandırmadan yerleştirmeliyim. Gece ninjasını da yerleştireyim şuraya. Kedi çocuk sen de düzgün yat. Diğer gece ninjaları. Tamam. Burada da ay kızı ve kertenkele çocuk yatıyor. Ay kızı sırtını dön. Tamam. Herkes düzgünce yatıyor arkadaşlar. Şimdi denize götürme vakti. İçlerinden götürürken birisi bile uyanırsa çok kötü olur. Hadi götürüyorum. Ay, çok sallanıyor. Çok ağır bir de. İttirerek götüreyim buradan. Ay. Ay. Hey. Baykuş kız, ne yapıyorsun sen? İyi misin sen baykuş kız, ne yapıyorsun? Sizi göle götürüp sürpriz yapacaktım size. İyi de hazırlanmadık ki daha, hiçbir eşya almadık yanımıza. Niye götürüyorsun? Bu sürpriz değil, bu kötülük olur. Haklısın kedi çocuk, özür dilerim. İstersen sen gelme, diğerlerine yapayım sadece şakayı. Baykuş kız, uyanırlarsa sana çok kızarlar. Bak ben arkadaşın olduğum için çok kızmadım sana ama Romeo, gece ninjası, ay kızı çok kızarlar onlar. Ay kızı belki uçarak hemen döner ama Romeo çok kızar. Haklısın kedi çocuk. Onun için götüreceğim. Hey baykuş kız, dur diyorum, dur. Ne oldu kedi çocuk? Bir ses duyuyorum. Romeo uyanıyor galiba. Ben gidiyorum baykuş kız. Ben bu şakaya ortak değilim. Hey kedi çocuk, dur. Hey. Ne oluyor burada? Ay, burada uyuyakalmışım ya. Baykuş kız, sen ne yapıyorsun? Hiç, ben de size şaka yapmayacaktım gerçekten. Bize şaka mı yapacaktın? Ne şakasıymış bu? Sizi göle götürmeyecektim. Göle mi götürecektin bizi? Hey ay kızı, gece ninjaları uyanın. Ay ne oluyor ya? Bırakın biraz daha uyuyayım. Ay kızı, baykuş kız bize şaka yapacakmış. Çabuk uyan. Hayır Romeo, uyandırma, yapmayacağım, vazgeçtim. Kedi çocuk yapma dedi. Sana kızarlar dedi. Ha, yapmayacak mıydın? Neyse ben biraz daha uyuyacağım. Çok uykum var ya.
Ay. Oh be, Romeo uyudu. Şakamı yapmayacağım. Kertenkele çocuğu alıp gideyim. Kertenkele çocuk gel. Kötülerin arasında kaldın sen. Ay baykuş kız, niye uyandırdın beni? Uyuyordum ya. Geri yatacağım ben. Aman neyse. Kertenkele çocuğa da bakın ne kadar şey yapıyor. Neyse arkadaşlar, götüremedim ya. Bir dahaki bölümde götüreceğim arkadaşlar. Bir bakayım uyanan var mı? Hey baykuş kız. Hani şaka yapmayacaktın? Ay eyvah. Arkadaşlar, Romeo uyandı. Bu bölümde şakamı yapamadım. Bir dahaki videolarda yapacağım arkadaşlar. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın.